Selamünaleyküm arkadaşlar. yirmi altı Mart Pazar iki bin yirmi üç. Aralıktayız. on beş gün sonra. Şöyle göstereyim hemen. Yine peteğe gelmiş, örmeye başlamışlar. Hatırlıyorsunuz, bu geçen de paylaştığımda da vardı. En son almıştık peteği. İki tane içeriye petek vermiştim. Şöyle göstereyim. Evet. Erkek atmış. Üst tarafını dişi örmüş ama alt tarafını erkek at-, örmeye başlamış. Neden? Çünkü şu işçi gözünü ördüğünde, e, bu çita, bu çita şuradaydı. Şunun yerindeydi yani. Dördüncü çitaydı. İki tane kabarmış petek atmıştım hatırlıyorsanız. on beş gün önceki videoda. Yani on beş gün önce çektiğimde iki tane kabarmış petek attıydım. Videoyu ne zaman paylaştım? Bayağı oldu. Şimdi bakalım bakalım yumurta atmış mı? Ne halde? Vaziyetler ne halimde? Duman vermedim. Kılıç arısı saldırabilir. Körüğüm yanımda. Saldırırlarsa dumanı vereceğim. Dumanı vermememin sebebi arıyı tam peteğe bastığını görmek. Evet. Komple larva olmuş arkadaşlar. Şuradan biraz açayım. Evet. on beş gün önce verdiğim. Burası kurtçuk ama şu tarafta larva gördüm ben. Evet. Bu şekilde. Arka tarafına bakalım. Evet. Burada da günlük ve larva mevcut. Evet, parlıyor ama yumurta gözüküyor herhalde. Evet. Arımız gelişiyor. Bu peteği on beş gün önce vermiştim. Kabarık. Depodan vermiştim. Aynı şekilde bu peteği de kabarık depodan verdim. Bir de buna bakalım. Evet. Bu pupaya geçmiş bile. Maşallah. Hmm, bu arı sıkıntılıydı. Hani diyorduk ya bu arayı değiştirelim diye. Paket yavru atmış arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arı düzelmiş. Demek ki arımızda bir sıkıntı yokmuş. Şuralar bile larva arkadaşlar. on beş günde bu halde. Demek ki peteği verdiğim gün arı yumurtayı koymuş. Evet. Gördüğünüz gibi sakinliği de iyiydi. Kılıç arısı olmasına rağmen. Çünkü doğadan bir şeyler geliyor. Biz de besliyoruz. Şura kopuk da hatırlıyorsanız köşesi, orayı örmüşler. Bakın burası kopuktu. Burayı erkeği döşemişler hemen. Ana arı. Evet. Bunu ne yapacağız? Kapanacak. Bekleyeceğim. Haftaya geldiğimde kesip alırım arkadaşlar. Bu e, varova temizliği olmuş olur.
Arıya da şerbet vermiştim geçen hafta. Onun da sakinliği var. Ben kamerayı açmadan kovanın kapağını açtım. Sonradan video çekmek aklıma geldi. Poşeti aldım. Evet, maşallah bakın paket. Maşallah. Paketi koymuş. Demek ki ana arımızda sıkıntı yokmuş. Yavru mevcutu şey işçi arının mevcutu az olduğundan sıkıntılı gösteriyordu. Bu ana arıyla işimiz yok diyordum ama maşallah şu an çok iyi. Evet. Gördüğünüz gibi. Allah esirgesin. Bir maşallah yazarsınız artık alta aşağı. Şimdi iki tane paket yavru oldu. Bu da demektir ki dört tane peteğe basacak buradan patlayan arı. Bir de şuna bakalım. Evet. Buradan arı sökmüş arkadaşlar. Sökülen yerlerde larvalar var. Evet. Buralar güzel. Ana arıyı bir görseydim. Beslediler mi acaba? Büyüt, büyütmüşlerdir besleyip. Çünkü her doğan, bu tarihten sonra her doğan işçi arı ana arıya bakım yapar. Nasıl bakım yapar? Sütle besler. Ana arı daha da hızlanır. İrileşir, uzunlaşır. Tren gibi olur. Ana arıyı bir görseydik. Göremedik ama. Evet. Buradan da yavru sökülmüş. Haftaya gelmezsem oğula döner bu. Haftaya gelip kat atmak gerekir bu arıya. Evet, gördüğünüz gibi yavru durumu. Adana'da en zayıf kıştan çıkan arımın durumu. Şimdi konuşanlar var. Üç çift arıyla kışa giriyorlar. İşte devamlı çekip atıyorlar falan filan diyen arkadaşlar var. Ee, ben onlara bir şey demiyorum üç çift arının bal yapıp yapmayacağı hakkında ama şunu söyleyeceğim. Madem o kadar biliyorsunuz kendiniz çekin atın. Yani sizin arılarınızı bir görelim. Ondan sonra bakarız durumlara. Ama şimdi böyle konuşmanın hiçbir anlamı yok bence. Duvara da bakalım. Evet. Bu da duvarımız. Duvara da yavruyu döşemiş. Arı açmış. Bakın şurada bir kelebek var. Mum kelebeği arkadaşlar. İşte bu güveyi atan bu. Ee, sıkıntı ne biliyor musunuz? İşte bu bak kaçtı gitti. Kovana arı kovaladı. Kovanda arı mevcutu azsa bu kelebek geliyor, giriyor içeriye, yumurtaları bırakıyor. Ondan sonra kurtçuklar oluşmaya başlıyor. Genellikle eski petekler, esmer peteklerde böyle e, üremeyi seviyor bu kelebek. Arı zayıfsa Mum güvesi daha baskın geliyor. Daha çabuk ürüyor. Arı temizleyemiyor yani onun yumurtasını temizleyemediği için, baskın olmadığı için bu sefer de arı ne yapıyor? Kovanı terk ediyor arkadaşlar. Kovanınızda arı kalmıyor. Buralar larvalı. Komple larva yapmış arkadaşlar. Şöyle göstereyim ama görünüyor mu? Evet, görünüyor gibi. Arı kovanı terk edip gidiyor arkadaşlar. Çünkü mum kelebeği baskın geliyor. Bunu yapmak için de yani bundan kurtulmanın tek yolu ne? Arıyı güçlü tutmak. Yani az petek olması. Ee, bazı arkadaşlar içinde yirmi çıtayla kışlamaya çalışıyor. on çıtayla kışlamaya çalışıyor. Arı üç çerçeveye basıyor ama hiç petek almıyor. Ondan sonra da ee, diyor ki ben böyle kışlayacağım da bir şey olmaz da falan da fıstık da. Akdeniz'de o düşündüğünüz şey olmaz arkadaşlar. Burası soğuk değil. Burası yazın bile, şey kışın bile ılıman olduğu için öyle saçmalıkları götürmez. Burada kelebek gelir, oraya yumurtayı koyar. Siz bahardan çıktı benim arı diye sevinirken bir gün bir gelirsiniz, bakarsınız ki arınız gitmiş. Ana arıyı arıyorum arkadaşlar. Görürseniz siz de yazarsınız zaten. Şu anda göremedim ama. Bakın şurada bir meme başlangıcı var ama yalancı. Yüksük diyelim. Bazı arkadaşlar meme deyince anlamıyor. Yüksük başlangıcı, ana arı yüksüğü. Ana arıyı hala göremedim. Şu ilk çektiğim petek de olabilirdi. Şimdi dediğim gibi haftaya bu arıya kat vereceğim. Aslında katı şimdi de atılır üstüne. Şimdi katı nasıl atılır? Şimdi bu paket yavru. Paket yavruyu size göstereyim bir dakika hemen. Şimdi dostlar şöyle göstereyim. Ee, bu katımız, ikinci katımız. Şöyle temel petek. Bu mesela paket yavrumuzu gösterme amaçlı çekiyorum. Şu an kat atmayacağım. Daha altı doldurmadık. Bu paket yavru bakın. Buradan patlayan arı, paket yavruyu görüyorsunuz. Buradan patlayan arı iki peteğe net basar. Yani kendiyle birlikte üç tane peteğe. Şöyle şu araya koyuyorsunuz, tamam mı? Hatta şöyle koyalım. Bu araya koydunuz bu arıyı.
Bu katı da alıp üstüne katıp şuraya yanaştırıyorsunuz. Ama şu petekle şu petek olması şart. Neden? Çünkü arıyı saracak. Üstten de çuvalla şöyle sararsınız, kapatırsınız etrafını. Alt tarafı da açık olan tarafı şuraya kadar kapatırsınız. üç peteğe kadar. Yani burada çuvalla kapatırsınız. Şöyle göstereyim. Şöyle kapatırsınız. Katı böyle koyarsınız üstüne. Evet, gösterme amaçlı çekiyorum. Dediğim gibi çuval böyle yarım. E, alttan da arı böyle kata. Şöyle şunu çekeyim, görün altı. Evet, arı böyle yukarı çıkacak. Sıcaklıkta yukarıdaki arıları da besler. Buradan patlayan arı da iki tanesini sarar. Şöyle esmer peteğiniz varsa, bu petek ölü, ben bunu eritmeye atacağım. Bundan bir şey olmaz. Yalatacağım sadece. Yalatmak için geldim. Şurada petekler, şimdi bal var geçen seneden kalma. Güve vurmuş. Şu, bakın şuraya güve vurmuş. Bu petek artık e, iş yapmaz. Üstündeki balı yalatmak için getirdim sadece. E, bu böyle petek varsa, yani güve vurmamış petek varsa duvara şöyle verirseniz, yani bu paket yavruya şöyle yapıştırırsanız daha güzel olur. Daha verimli olur. Bu şekilde. Dediğim gibi bu şekilde e, kata atarsınız arkadaşlar. Sıkıntı olmaz. Evet. Formik asitle de iki haftadır mücadele veriyorum zaten. Gördüğünüz gibi şu anlık varroa hasarı görükmüyor arada. Ya vardır. Pat çat çıkıyor içinde, kanatsız olan falan var ama yapacak bir şey yok. Duman vurmadım bu sene. Dumanı ne zaman vuracağım? Bölme aldığım zaman çıkmış arılara vuracağım. Yani komple pupadan çıkmış ana arısı da çıkmış olacak. Yavrulu alan olmayacak yani. Ona direkt basacağız dumanı. Ondan sonra yoluna devam edecek. Tertemiz. Sadece şu ana arıyı görmek için videoyu uzattım. Hatta videoyu dondurayım, ana arıyı bulursam bir çekelim. Evet arkadaşlar, ana arıyı da buldum burada. Kendileri işte sakinliği bayağı iyi. Çünkü karınları dolu arkadaşlar. Karınları doyuyor. Şerbet veriyorum dediğim gibi. Biliyorsunuz zaten. Hem dolap poşetiyle vermiştim, hem şeker poşetiyle vermiştim, hem de e, şuradan sulukla verdim. Ne olmuş oldu? Arı kademeli olarak hiç aç kalmadı. Şimdi buna temel petek gireceğiz. Peki temel peteğe nereye gireceğiz? Buraya gireceğiz.
Evet. Bu çıta da böyle kalsın. Bu çıta karakovan balı olur büyük ihtimalle. Erkek örmeye başlamışlar. En sonda kalsın. Düzgün olursa. Olmasa da erkekleri keser atarız. Yumurtaları atmış ama yumurtalara şimdi arı oraya basmayacağı için geri deper. Yani arı geriye çekilir şu peteğe örmeye. Ee, buna bir petek daha vereceğim. Çünkü bir hafta sonra geleceğim için, hafta sonu arıcısı olduğum için iki peteği örer diye düşünüyorum haftaya kadar. Gördünüz. Haftaya da geldiğimde katı veririz. E, katı verdikten sonra da diğer arılardan, e, zayıf olanlardan paket yavru getireceğim. Ekleyeceğim katına. Nisan'ın işte kaçında olur? Önümüzdeki hafta değil, daha öbür haftaya da ızgaraya katarız. Zaten Nisan'ın ikin, ikinci haftası falan. Üçüncü haftasından sonra bal akımı başlıyor zaten Adana'da. Narenciye balı. Bakın şöyle tek tük çiçek var ama ta, tam geçmedi. Daha bunlar gelin gibi çiçek oluyor şu ağaçlar. Daha şu an patça taştı. Bir iki de yağmur alırsak bu arada çok güzel olacak diye düşünüyorum. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Adana'dan herkese sevgiler, selamlar. Hoşça kalın. Bir de şu e, körüğüme laf eden arkadaşlar var. Abi sana körük göndereyim diye. Yani diyorum Instagram adresini veriyorum, göndermiyorlar. Yani hava atacağın, bende sıfır körükleri var canım. Evde de var. Arıcılıkta da var. Ama bu körük benim için daha iyi. Şuradan delik deldim ben. İçine odun katıyorum. Sönmüyor bak. Dibinde ateş var. Ateş olduğu zaman üstüne katıyorum. Ne zaman olursa olsun yanmaya devam ediyor. Sönmüyor yani. Bu aklında bulunsun. Yani öyle boş konuşma. Ha, boş konuşacaksan da e, yani sözünün arkasında duracaksan da ben adresimi veririm. Sen bana ister körük gönder, ister arı kovanı gönder. Benim için hiç şey olmaz. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.